Bu dersimizde tedvin safhasını işleyeceğiz. Tedvin, hadislerin resmen yazılıp kitap haline konması demektir. Burada resmen kelimesinin ehemmiyeti var. Zira önceki derslerde anlattığımız üzere hadislerin yazılması ferdi ve hususi olarak Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam devrinde başlamış bir faaliyettir. Hem bazı sahabeler hem de tabiinin bazı alimleri hadisleri yazıyordu. Ancak bunların hiçbiri tedvin kelimesiyle ifade edilen yazma işine girmez. Çünkü tedvinde hadislerin tamamının yazılması söz konusudur. Öyleyse tedvinin daha mükemmel tarifini şöyle yapabiliriz. Tedvin, hadislerin hepsine şamil olan ve devlet eliyle yürütülen yazma faaliyetidir. Tedvin işi Emevi halifelerinden Ömer İbni Abdülaziz'le başlar. Zaman olarak da Hicri ikinci asır içine alır. Tedvine sevk eden en önemli iki sebep şudur. Bir, hadisleri ezberleyen alimlerin ölümü ve hadislerin yok olma endişesi. Daha önceki derslerde anlattığımız gibi hadislerin bir kısmı yazılsa da sahabelerin ve tabi'in alimlerinin çoğu hadisleri ezberleyerek muhafaza ediyor. Hatta bir kısmı ezberlemek için yazdıkları hadisleri ezberledikten sonra imha ediyordu. İşte hadisleri ezberleyen bu büyük alimlerin teker teker ölümü hadislerin yok olma endişesini ortaya çıkardı. Bu sebeple de bu alimler vefat etmeden onların hafızalarına yazdıkları hadisleri kağıda yazma ihtiyacı ortaya çıktı. Bu hadislerin tedvinindeki birinci sebeptir. İkinci sebep hadis uydurma faaliyetlerinin artmasıdır. Bir kısım din düşmanlarının uydurma hadisleri sahih hadislerin içine sokma çabası. Yine siyasi ve mezhebi ihtilaflar sebebiyle kişilerin kendi görüşünü kuvvetlendirmek için hadis uydurmaya başlaması. Hatta bir kısım iyi niyetli zatların insanları teşvik için amellerin sevabı gibi bazı hususlarda hadis uydurması hadislerin yazılmasını gerekli kılmıştır. İşte bu iki sebepten dolayı hadis-i şerifler devlet eliyle yürütülen bir faaliyetle yazıyla kaydedilmiştir.
Halife Ömer İbni Abdülaziz'in Medine valisi Ebu Bekr İbni Hazm'a gönderdiği bir mektup şu şekildedir. Beldende Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'la ilgili hadisleri araştır, topla ve yaz. Ben ilmin yok olmasından ve alimlerin tükenmesinden korkuyorum. Bu iş yapılırken sadece Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünneti kabul edilsin. Alimler mescit gibi herkese açık yerlerde oturup tedrisatta bulunarak ilmi yaysınlar, bilmeyenlere öğretsinler. Zira ilim gizli kalmadıkça yok olmaz. Halifenin bu ve benzeri emirleriyle bütün İslam beldelerinde hadisler yazılmaya başlanmış, yazılan hadisler defterler halinde merkeze gönderilmiş, merkezde toplanan hadisler hadis alimleri tarafından belli bir kontrolden geçirilmiş ve yazılan hadisler çoğaltılarak tekrar İslam beldelerine gönderilmiştir. Tedvin faaliyetinde şu iki nokta önemlidir. Bir, hadisler sünen, sahih veya müsnet gibi herhangi bir tasnif tarzında yazılmamıştır. Burada sadece hadisleri deftere geçirmek ve yazıyla tespit etmek esas alınmıştır. Sünen, sahih ve müsnet gibi kısımlara ayrılması tasnif devrinde olmuştur. Tasnif devrini bir sonraki derste işleyeceğiz. İki, kaydedilen hadisler sahih, hasen, zayıf gibi kısımlara ayrılmamış, hepsi iç içe yan yana yazılmıştır. Hadislerin bu kısımlara ayrılması sonraki asırda olmuştur. Bu konudaki detaylı bilgiyi cerh ve tadil başlığında inşallah anlatacağız. Dersimizi burada tamamlayalım. Şimdilik Allah'a emanet olun.